Merhaba arkadaşlar, ben Doçent Doktor Akın Efendioğlu. Eğitimde Program Geliştirme dersi kapsamında yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Yine program geliştirme konularından biri olan, sınavda da daha önce karşımıza çıkmış olan konulardan bir tanesi ülkemizde uygulanan yeni program ve ara disiplin alanları. Elbette tarihe bakınca şöyle <laughs> diyebiliriz. Ya hocam 2004'ten 2020'ye 16 yıl oldu. Bu nasıl bir yeni program diyebilirsiniz doğal olarak. Yeni program. Yeni program ismini neden kullanıyoruz? Önce onu söyleyeyim. Çünkü 2004 yılına kadar uygulanmakta olan programlarda merkezde öğretmen yer alıyordu. Dolayısıyla daimici ve esasici felsefeyi temel alan bir program anlayışı ön plana çıkmaktaydı. Ancak 2004-2005 eğitim öğretim yılıyla birlikte yeni bir program anlayışına geçildi ve halen bu program anlayışına göre programlar hazırlanmakta ve kullanılmakta. Bu program anlayışında öğrenme sürecinin merkezinde öğretmen değil, öğrenci yer almakta biliyorsunuz. O yüzden bu yeni program anlayışı hala devam ettiği için 2004 yılını, 2004-2005 eğitim öğretim yılını bir milat olarak kabul ediyoruz ve ülkemizde yeni bir program anlayışına geçilen yıl olarak kabul ediyoruz. O yüzden yeni programlar ismini kullandım burada da. Bu yeni program anlayışında sosyal bilgiler öğretim programında ara disiplin alanları belirlendi. 8 farklı ara disiplin alanları belirlendi. Bu ara disiplin alanları öğrencilere küçük yaştan itibaren yaşam becerileri kazandırmayı amaçlayan bir yapıya sahip olarak kurgulandı. Bugüne kadar bu ara disiplin alanları ile ilgili bazı sorularla karşılaştık. O yüzden bunu da program geliştirme dersi kapsamında sizlerle paylaşmak istedim. Peki bu 8 ara disiplin alanı nelerdir derseniz gelin birlikte inceleyelim. Birinci ara disiplin alanımız afet eğitimi ve güvenli yaşam. Biliyorsunuz biraz önce de bahsetmiştim. Bu yeni program anlayışına 2004-2005 eğitim öğretim yılı ile geçildi. Eğitim öğretim yılı ile geçildi. Biliyorsunuz bunun öncesinde biz ülkemizde bir felaket yaşadık. 1999 yılında bir deprem gerçeğiyle yüzleştik ve ülkemizin bir deprem kuşağında olduğunu maalesef acı tecrübeyle bir kez daha görmüş olduk. İşte öğrencilere küçük yaştan itibaren deprem bilinci kazandırmak amacıyla Programa Afet Eğitimi ve Güvenli Yaşam adı altında bir ara disiplin konularak bu ara disiplin kapsamında bazı kazanımlara yer verildi. Örneğin ben bu kazanımlardan iki tanesini buraya programıma, notuma aldım. Deprem anında gerekli ve gereksiz olan malzemeleri ayırt eder, farklı mekanlarda bir deprem sırasında yapılması gerekenleri tartışır gibi kazanımlar üzerinden öğrencilerimize daha küçük yaşlardan itibaren afet eğitimi ve güvenli yaşam bilincini kazandırmaya odaklanmak amacıyla tanımlanmış bir alan. İkinci ara disiplin alanımız girişimcilik. Biliyorsunuz girişimcilik, entrepreneurship, girişimcilik dünyada çok önemli değerler arasında yer almakta. Çünkü girişimci bireyler hem kendilerini geliştirdikleri gibi ülkelerine de lokomotif olarak ülkelerin de gelişim açısından destekleyen bir katalizör görevi görüyorlar. O yüzden girişimci bireyler yetiştirme amacı ön plana çıktı. İşte bireylere girişimcilik becerilerini, girişimcilik duygularını aşılayabilmek için küçük yaştan itibaren programlarda bu becerileri, bu birikimleri kazanabilmeleri için girişimcilik ara disiplini adı altında bazı kazanımlar eklendi. İşte yatırım yapma, risk alma, deneme, denemekten korkmama, yeniliğe açık olma, girişimci olma gibi bu duyguları ve özellikleri öğrencilere kazandırmak amacıyla. Örneğin bu kazanımlardan iki tanesini ben notuma ekledim. Kişiler arasındaki farklılıkları tanır, ürünlerin farklı üretim şekilleri olduğunu bilir gibi kazanımlarda girişimcilik ara disiplini altında yer alan kazanımlardan bazıları olarak karşımıza çıktı. Bir başka önemli nokta ara disiplin alanı insan hakları ve vatandaşlık. Öğrencilerin küçük yaştan itibaren insan haklarının bilincine varması ve ideal bir vatandaş olarak yetişebilmeleri için bu ara disiplin tanımlandı. Farkındalık kazandırmak amacıyla bu ara disiplin tanımlandı. Bu ara disiplin bağlamında bazı kazanımlara yer verdim. Örneğin sivil toplum kavramının önemini kavrar ki çok çok önemli bir özellik. Eğer öğrencilerimize bunu kazandırabilirsek ne mutlu bize. Yakın çevresinde sivil toplum örgütlerinin öneminin farkında olur. Yine bu özellikler insan hakları ve vatandaşlık ara disiplini altında öğrencilere kazandırılması çalışılan nitelikleri gösteriyor. Bir başka ara disiplin alanı rehberlik ve psikolojik danışma ara disiplin alanı. Bu ara disiplin alanında da öğrencilerin diğer insanları fiziksel, zihinsel ve duygusal özelliklerini tanıması, onlarla empati kurma becerilerini küçük yaştan itibaren kazanmasını sağlamak amacıyla yine insanların fikirlerine, ilgilerine ve duygularına saygı göstermelerini kazandırarak, böyle özellikler, nitelikler kazandırarak daha huzurlu bir toplum yaratma, daha huzurlu bir toplum oluşturma, daha barışçıl bir ortam sağlama açısından küçük yaştan itibaren bu özellikleri öğrencilere kazandırmayı amaçlayan dördüncü ara disiplin alanı olarak programa eklenmiştir. Diğer bir ara disiplin alanı özel eğitim ara disiplin alanı. Yine bu kapsamda da öğrencilere yine yaşamsal beceriler kazandırılması amaçlanmıştır. Uzatmadan hemen 6. ara disiplin alanına geçmek istiyorum. Sağlık kültürü. Küçük yaştan itibaren bireylerin, yani öğrencilerimizin sağlık alanında farkındalık kazanmalarını sağlamak amacıyla konulmuş bir ara disiplin alanı. Çünkü biz sağlıklı bireyler yetiştirebilirsek sağlıklı toplum, sağlıklı bir ülke, gelişime açık bir ülke de oluşturabilme şansımız artacak. O yüzden bu tür özellikleri kazanmaları amacıyla sağlık kültürü ve güvenli yaşam, sağlık kültürü ara disiplin alanı eklendi programa. Yine bir başka ara disiplin alanı yine yaşam becerileri kazandırmak amacıyla spor kültürü ve olimpik eğitim ara disiplin alanı. Bu ara disiplin alanında biliyorsunuz olimpiyatlarda başarılarımız oldukça düşük, tartışılmaz çünkü tartışacak bir şey yok ortada. Ancak bugün olimpiyatlarda bir başarı amaçlıyoruz diye yarın o amaca ulaşabileceğimiz anlamına da gelmiyor. Bunun bir süreçte gerçekleşmesi gerekiyor. İşte küçük yaştan itibaren öğrencilere olimpiyat, spor, kültür, rekabet ve bunların bir paylaşım süreci içerisinde gerçekleştiğini kazandırmak, bununla ilgili farkındalık oluşturmak amacıyla konulmuş ara disiplin alanı. Yine 8. ve son ara disiplin alanı kariyer bilinci geliştirme ara disiplin alanı. Bu ara disiplin alanında da bazı kazanımlar ön plana çıkmakta. Örneğin kendi kariyerini çizebilmesi için kişisel sorumluluğunun ve iyi çalışma alışkanlığının neden önemli olduğunu açıklayabilen bireyler yetiştirme, aile üyeleri arasındaki bağlılığı, birlikte çalışmayı ve sorumluluk duygusunu açıklayabilen bireyler yetiştirme yine kariyer bilinci geliştirme ara disiplin alanı altında yer alan bazı kazanımlar olarak ön plana çıkmıştır. Bunlar yeni, felsefesi farklı olan, öğrenciyi merkeze alan programda ortaya çıkan 8 ara disiplin alanı olarak karşımıza çıkar öğretmenim. Bu bağlamda ara disiplin alanları ile ilgili bugüne kadar karşımıza bazı sorular geldi sınavda. Bu soruları doğru cevaplayabilmemiz için bu alanları bilmemiz, bu alanların temel özelliklerini tanımamızda fayda var. Umarım size bu alanları kısaca tanıtabilmişimdir. Hepinize Başarılar diliyorum. Lütfen odağınızı kaydırmayın. Amacınıza odaklanın. Sizi farklı etkenlerin sizi bu amaçtan, bu yoldan saptırmasını kesinlikle müsaade etmeyin. Sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın. Covid'e çok dikkat edin. Lütfen önce sağlık, önce hem sizin hem çevrenizdekilerin sağlığı. Gerçekten bunu sağlayabilirsek toplum olarak da Covid'den en az zararla çıkan bir toplum olabiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.